Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Evet, e, meclisimizin kırk sekizinci toplantısına e, hoş geldiniz. Toplantıya geçmeden önce e, ülke olarak çok zor günlerden geçmekteyiz. E, bu altı Şubat tarihinde Kahramanmaraş Pazarcık merkezli yedi nokta yedi ve Elbistan merkezli yedi nokta altı büyüklüğündeki depremler Adana, Hatay, Adıyaman, Kilis, Osmaniye, Diyarbakır, Elazığ, Malatya, Kahramanmaraş, Gaziantep, Osmaniye, yani ülkemizin on bir milyon beş yüz bin nüfusunu kapsayan bir bölgesinde çok büyük kayıplara sebep oldu. kırk beş binin üzerinde vatandaşımızı kaybettik. Allah bir daha inşallah böyle elim olayları ülkemize yaşatmasın. Ee, belediyemiz olarak e, depremin ikinci günü Adıyaman'a iki araç on dört personel, Hatay'a iki araç on personel, Kahramanmaraş'ta iki araç üç personel olmak üzere toplam altı araç ve yirmi yedi personelimizi e, görevlendirdik arama kurtarma çalışmalarıyla. Halen bölgemizde e, mimarlarımız ve bitti herhalde değil mi dün? Evet. Eskavatörümüz çalışmalarına devam ediyor. E, yine tabii belediye olarak e, yardımlar gönderdik. Tabii bunları yaptık ettik demek çok aslında tasvip ettiğim, hoşlandığım şeyler değil ama e, devletin uyguladığı prensipler çerçevesinde diye söyleyeyim. Yapmamız gereken ne varsa e, ilçemiz olarak biz de yaptık. Bundan sonra yapmaya da el birliğiyle devam edeceğiz. Dediğim gibi Allah bir daha böyle olayları bize yaşatmasın. E, belediye olarak da aslında bu konuda doğal afetlerle ilgili sadece e, deprem değil de kendi ilçemizde yaşadığımız iki tane son on beş yılda sel felaketi var. E, hatta üç tane diyebiliriz. Bir tanesinin kıyısından geçti. Evet. E, orman yangınları veya işte toprak kaymaları bölgemizde çok çok sık sık bir şekilde yaşanıyor. E, biz de bu konuda geçen ayın, geçen yılın onuncu ayında e, Acil eylem planı adı altında bütün belediyelere yazdık. Dedik bu doğal afetlerle mücadele ile ilgili bir takım hazırlıklarımız var. Bizlere de destek olun diye. Ee, şimdi tabii bu olaylar e, artık dünyada çok hızlı bir şekilde yaşanıyor ve bundan sonra da aynı bu hızla devam edecek. Gözüken o ki doğa insanlarla hesaplaşmaya başladı. Bunun buraya gelmesinde toplum olarak hepimizin sorumluluğu var, etkisi var. E, keşke e, yıllar önce insanların bu konuda gösterdiği dirayetler çevreciydi, yeşilciydi, şucuydu, bucuydu diye geçiştirilmeseydi, e, bir takım rant odaklarına göz yumulmasaydı da e, bu felaketler yaşanmasaydı. Yani ormanımızı kesiyoruz, bir tane ağaç kesiyoruz, yerine on tane daha dikmemiz lazım ki bu zararı karşılayabilirim. Ama e, toplumun en büyük sorunu duyarsızlık, bana dokunmayan bin yaşasın zihniyeti. Ee, üzgünüz, lafı uzatmak istemiyorum. İnşallah bu, bu tür olaylar bir kere daha yaşanmaz da aynı üzüntüleri yaşamayız. Ee, tabii şunu da söylemek isterim belediye başkanı olarak. Ee, sağcısıymış, solcusuymuş, doğulusuymuş, Kürdüymüş, Türküymüş, Çerkeziymiş, Lazıymış, Gürcüsüymüş diye bir şeyin olmadığını, e, bu deprem insanın insan olduğuna ve insana insan diye bakılması gerektiğini ortaya koydu. E, o bölgede bir deprem oldu belki ama e, Cide'de de herkes oturdu yirmi beş gündür hüngür hüngür her seyrettiğinde ağlıyor. Demek ki insanlara böyle ayrımcı gözle değil de birleştirici gözle insan olarak bakmak değerliymiş. İnşallah bu husumetten de ülkemiz adına da bir hayır çıkar. Temennim budur. Evet, e, gündemimizin birinci maddesi Tarakçı Mahallesi yüz otuz dokuz ada on dört parsel bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliği talebine ilişkin İmar Komisyonu raporunun görüşülmesi. Evet, buyurun.
İmar Komisyonu raporu. Tarakçı Mahallesi yüz otuz dokuz ada on dört parsel numaralı taşınmazda istenilen imar planı uygulaması değişikliği şehir plancısının uygun gördüğü duruma göre gereklerinin yerine getirilerek yapılması uygun görülmüştür.
Evet.
İmar Komisyonu uygun
Bu neredeki Tarakçı Mahallesi? yüz otuz dokuz ada
Müs-, Müslüman Mahallesi denilen kısımda e, bir yaya yolu, yaya yolunun kaldırılması değil, e, daraltılmasıyla ilgili değişiklik.
Müslüman Mahallesi'nde, evet. Anladım. Evet.
E, yani et, etkilediği arka alan olmadığı için uygun gördük.
İmar Komisyonu uygun gördü oy birliğiyle. Evet. O zaman oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin ikinci maddesi Nasuh Mahallesi yüz yirmi dört ada yüz kırk parsel bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişiklik talebine ilişkin İmar Komisyonu raporunun görüşülmesi.
Nasuh Mahallesi yüz yirmi dört ada yüz kırk parsel numaralı taşınmazda ön cephe hattı imar planı değişikliği, değişikliğiyle ilgili olarak yeterli bilgilerin toplanması amacıyla görüş alma ve inceleme süreci devam ettiğinden komisyonumuzca ek süre talep edilmektedir.
Evet.
Yani bir sonraki meclis toplantısına kadar görüşleri alarak, bilgilerek ondan sonra
İmar Komisyonu'nda meclis toplantısına.
O zaman e, bir dahaki meclis toplantısına kadar süre verilmesini oylarınıza sunuyorum. Evet, oy birliğiyle kabul edilmiştir. E, bu arada e, Azize Hanım'ın bir dilekçesi var gündem dışı. Onu gündemimiz bittikten sonra değerlendireceğiz. E, gündemimizin üçüncü maddesi yetki alanımız içinde motosiklet cinsi taşıtlara park alanı belirlenmesiyle ilgili İmar Komisyonu raporunun görüşülmesi.
Motosiklet cinsi taşıtlara ait park yeri oluşturulması için İlçe Trafik Komisyonu, Karayolları ve Zabıta Amirli-, Amirliğince trafik kural ve koşullarına uygun alanların birlikte tespit edilmesi ve tespit edilen yerlerin tekrar komisyonumuzca değerlendirilmesi, daha sonra ise İlçe Trafik Komisyonu'ndan talep edilmesi uygundur.
Evet arkadaşlar, dinlediniz. Oylarınıza sunuyorum.
Tekrar bu meclise gelecek anlamında mı bu?
Tabii, tabii gelmesi gerekiyor. Evet, oy birliğiyle kabul edilmiştir. E, gündemimizin dördüncü maddesi toplu taşıma işletmecilerinin kira artış oranı talebiyle ilgili Plan ve Bütçe Komisyonu raporunun görüşülmesi.
Cide Belediye Başkanlığı Plan ve Bütçe Komisyonu, Meclis Başkanlığı'na komisyon raporu. Belediye Meclisimizin iki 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 bin yirmi üç tarih ve on sekiz sayılı kararı ile komisyonumuza havalesi yapılan yetki alanımız içerisinde faaliyet gösteren özel halk otobüs işletmecilerinin vermiş oldukları sekiz on iki iki bin yirmi iki tarihli müşterek dilekçelerinde belediyemize ödemiş oldukları aylık kiranın yolcu taşıma ücretlerinin artışı oranında artırılması yönündeki talepleri ile ilgili olarak altı bir iki bin yirmi iki tarih ve dokuz sayılı Belediye Meclisi kararı ile iki virgül elli T L olan öğrenci bileti üç virgül elli T L, üç virgül elli T L olan tam bilet ise dört virgül elli T L olarak belirlenmiş olup artış oranları öğrenci biletinde yüzde kırk, tam bilette ise yüzde yirmi sekiz nokta elli yedi oranında gerçekleşmiştir. üç altı iki bin yirmi iki tarih ve elli beş sayılı Belediye Meclisi kararı ile üç virgül elli T L olan öğrenci bileti dört virgül elli T L, dört virgül elli T L olan tam bilet ise altı T L olarak belirlenmiş olup artış oranları öğrenci biletinde yirmi sekiz nokta elli yedi, tam bilette ise yüzde otuz üç virgül otuz üç oranında gerçekleşmiştir. Yine beş Ocak iki bin yirmi üç tarih ve altı sayılı Belediye Meclisi kararı ile dört virgül elli T L olan öğrenci bileti altı T L, altı T L olan tam bilet ise sekiz T L olarak belirlenmiş olup artış oranları öğrenci bileti ve tam bilette yüzde otuz üç virgül otuz üç oranında gerçekleşmiştir. üç meclis kararı ile yapılan toplam artış oranı öğrenci biletinde yüzde yüz bir virgül doksan, tam bilette ise yüzde doksan beş virgül yirmi üç olup bilet fiyatı ortalama artış oranı yüzde doksan sekiz virgül elli altı olarak gerçekleşmiştir. iki bin yirmi üç yılı aylık kira bedeli üç yüz elli T L'den sekiz yüz T L'ye çıkartılmış olup artış oranı yüzde yüz yirmi sekiz nokta elli yedi olarak gerçekleşmiştir. Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından açıklanan iki bin yirmi üç yılı yeniden değerleme oranı ise yüzde yüz yirmi iki nokta doksan üç olup arada anlamlı bir fark oluşmadığından mevcut aylık kira ücretinin aynı şekilde uygulanması komisyonumuzca uygun bulunmuş olup takdir belediye meclisimizindir. Bilgilerinize arz ederiz. Ömer Yılmaz Komisyon Başkanı, Tufan Çalım üye, Bahri Kısa üye toplantıya katılmadı.
Tamam. E, yani biz do, normal değerlendirme oranı ile yapmışız ama gelen zam oranı yüzde doksan sekiz mi?
doksan bilete yapılan yüzde doksan sekiz, bizim
Ortalama. O zaman evet.
doksan sekiz virgül elli altı.
uyguladığımız yüzde yüz yirmi sekiz.
Tamam, doksan sekizi baz alabiliriz. yedi yüz liraya mı tekabül ediyor? Kaç oluyor arkadaşlar?
Yaklaşık.
Yakın.
Aylık yaklaşık e, yedi yüz lira civarı, yüz lira gibi. Yani günlük üç buçuk liraya karşılık gelen bir fark var.
Anladım. Tamam o zaman e, evet, o şekilde de yapabiliriz.
Aylık alınan kirada. Yani şey yüzde doksan sekiz
doksan sekiz üzerinden, evet.
biletlere gelen zam oranında güncellenme.
Zam üzerinden, evet. Peki, kabul eden arkadaşlar oy birliğiyle kabul edilmiştir. Ee, buyurun.
Pardon, özür dilerim. E, o zaman e, sekiz yüz lira olan rakamı net bir rakamda yedi yüz lira, yedi yüz lira karara bağlarsak anlaşıldı.
yedi yüz lira diyelim. Evet. Evet.
yedi yüz lira.
Evet, e, Azize Hanım'ın Cide Belediye Başkanlığı'na verdiği e, Çeşme ismiyle ilgili bir dilekçe var. E, bunun tabii önce araştırılması gerekiyor. Bunu İmar Komisyonu'na havale yapalım. E, söz almak isteyen arkadaşlar var mı? Yoksa toplantımız bitmiştir. Teşekkür ederim.
Bir oylayalım. Bir gündem dışı madde İmar Komisyonu.
Hı. Yok, bu İmar Komisyonu. Havale, tamam. Evet.
İmar Komisyonu'na Çeşme ismiyle ilgili değil mi?
Ramazan. Tamam. Çeşme ismi, evet.
Başkanım, norm kadro değişikliğimiz var ama cetvele göre uyarlamamız gerekiyor.
Evet. Tamam.
Ee, yirmi iki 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 bin yedi tarih ve yirmi altı dört yüz kırk iki sayılı resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren belediyeler ve bağlı kuruluşları ile mali idare birlikleri ilişkin yönetmeliğin on birinci maddesinde ünvan ve derece değişikliği ile boş memur, memur kadrolarının iptali ve dolu kadrolara derece değişikliği meclis kararı ile yapılır ibaresi yer aldığından bir adet teknik hizmetler sınıfında yedinci dereceli dolu tekniker kadrosunun ikinci dereceli tekniker kadrosuna, bir adet genel idari hizmetler sınıfında yedinci dereceli boş eğitmen kadrosunun üçüncü dereceli boş eğitmen kadrosuna, iki adet teknik hizmetler sınıfında yedinci dereceli dolu teknisyen kadrosunun dördüncü dereceli teknisyen kadrosuna, dört adet teknik hizmetler sınıfında on bir dereceli boş teknisyen kadrosunun altıncı dereceli teknisyen kadrosuna, bir adet teknik hizmetler sınıfında dokuzuncu dereceli boş çözümleyici kadrosunun üçüncü dereceli çözümleyici kadrosuna, iki adet genel idari hizmetler sınıfında dördüncü dereceli dolu veri hazırlama ve kontrol işletmeni kadrosunun üçüncü dereceli veri hazırlama kontrol işletmeni kadrosuna dönüştürülmesini talep ediyoruz başkanım.
Tamam, onu gündeme alalım. Plan bütçeye havale edelim. Orada bir incelensin, araştırılsın.
Bu atamalar var başkanım bu ayda, onun için yani bu ayda.
Tamam.
Ama o zaman olağanüstü toplantı yapmamız gerekiyor.
Oylanması konusunda.
Oylanması mı gerekiyor?
Ya bu norm kadro cetvelini uyarlamamız gerekiyor başkanım.
Hı hı.
Atamaları yapacağız bu ay.
Bu ay derken
Mart ayı içinde.
Mart ayı içinde ayarlarız, Mart ayı içinde. Önce plan bütçe komisyonu bir baksın.
Yani meclis kararında norm kadro değişikliğinin yapılması gerekiyor cetvele göre.
Tamam. Bir plan bütçeye gönderelim, baksın.
O zaman bir daha mı toplanacağız? Mart ayı içerisinde.
Toplanırız. He, Mart ayı içerisinde toplanırız.
İkinci oturum mu olacak?
Öyle yaparız.
Tamam.
Tamam.
Havale edilmesini
Evet.
Tamam.
oylayalım bence.
Bütçe, bütçeye mi?
Tamam, oylarınızı sunuyorum.
Plan bütçe.
Bütçeye, plan bütçeye, evet. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Başka bir şey yoksa toplantımız bitti. Teşekkür ederiz. Vaktiniz varsa buyurun hep beraber bir çay içelim.
İkinci, ikinci oturumun ikinci oturumun günü ve saati belirlenmesi gerekiyor.
Toplantı ne zaman yapılacak? Evet. Evet, evet.
Evet, günü ve saati. Yani onu şu an ikinci tabii.